Arkadaşlar, Coolboy Gaming'in yeni bir videosunda daha beraberiz. Bu videoda arkadaşlar şey yapacağız. Enchli Golden Apple'la normal Golden Apple'ın iPad'de Minecraft Pocket Edition versiyonunda farklarına bakacağız. Golden Apple ve Enchli Golden Apple'ın. Arkadaşlar <clears throat> bu girişim biraz farklı oldu diğerlerine göre. Daha sıkıcı oldu sanki. Biliyorum, farkındayım. Arkadaşlar biraz hastayım çünkü sesim falan kısıldı. Yani ondan kaynaklanıyor. Arkadaşlar bu arada özellikle bir dakika. Özellikle bu seed ile bu köye geldim. Elma çıkıyor çünkü bu köyden her bu seed yazdığımda köyden elma çıkıyor. O yüzden biz de şimdi aslında bunları niye aldık? Harbiden niye aldık ki? Zaten neyse, görmüş olduğunuz çıkan eşyaları. Pantolonum üstümde dursun. Şunu arkadaşlar Apples koydum <laughs> dünyanın. Bir dakika. Heh. Şimdi şuradan golden blokları alalım. Dışarı şöyle. Şimdi arkadaşlar burada demir falan da koyacağım. Çünkü şey yapacağım, kazma falan. O yüzden gerekebilir. Tamam, başka bir şey koyalım. Tahta koymak yerine direkten odun koyalım. Tamam. Arkadaşlar dediğim gibi biraz hastayım, kusura bakmayın. Chest'i niye kırıyoruz ki ya? Chest'i niye kırıyoruz? İçinde bir iki eşya var. <laughs> Kardeşim içeride abim video çekiyor diyor. Aa, ya hayvansın. Ya of, ben niye koyuyorum? Şöyle yapalım mı?
Şurada ya abiciğim, size sorununuz mu var ya? Kuzey. Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar, bir tane daha köylüye sinirlendiğim anda zaten videoyu durduracağım. Köydeki bütün köylüleri öldürüp öyle devam edeceğim video çekmeye. Bunu canım yap. Bunu yapmayı canım istedi. Çok sinirlenmiştim çünkü. Şurada bir crafting table yapalım. İlk defa beklemekle uğraşmayalım. Şu demir kazmayı da alalım şöyle. Tamam. 10 numara 5 yıldız. Tamam arkadaşlar. Şimdi şunları da kırdık mı? Altın blokları. Bir tane enchlik, bir tane de normal golden apple yapacağız. Evet. Şöyle bir tane enchlik yapalım. Bir tane normal yaptık. Tamam. İlk önce şu chest'e gidelim. Bütün eşyalarımızı boşaltalım. Şunları hatta açsak yeriz diyecektim de aç değiliz. Ay oğlum, böyle bir anda yanıma geldi, korktum lan. Dur. Bir dakika. Şöyle biraz acıkalım. Şey difficulty'ye bakalım. Tamam, difficulty sonunda biraz acıkalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yanlışlıkla videoyu durdurmuşum. Evet, şimdi başlayalım. Normal elma zaten size bir şey yaptığı yok. Sadece karnınızı doyuruyorsunuz. Golden Apple yanında da gördüğünüz gibi hem canınızı dolduruyor hem de şey veriyor. Artık kalp veriyor 2 dakikalık. Aslında bir de kova mı yapsaydım? Evet, şurada bir de inek de var. Şuradan demirimizi alalım. Şu kadar.
De FOV'u yanlış yere girdim. Şuradan FOV'u şöyle yapmak istiyorum. Şuradan bir tane inek bulayım. Ha, inek. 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 Şimdi şu. Tamam. Şimdi asıl Enchli Golden Apple'ı bomba bir şey. Enchli Golden Apple yiyoruz ve evet, şunlara bakın. Evet, 30 saniyede regeneration, yani canını doldurma veriyor otomatik. 5 dakikalık koruma veriyor. 5 dakikalık ateş koruması ve 2 dakikalık bu da yine artı 2 can veriyor gördüğünüz gibi. Şuradan bir tane kazma alacağım ve şimdi şu kazmayı al. Ben gidelim. Köyler gelin de yanın. Fire protection'ım var. Bana sorun olmaz. Evet, bir de şuraları bir kıralım. Şuradan kendimize bakalım bakalım. Evet, çok şey duruyoruz. Çok cool durmuyor muyuz arkadaşlar? Neyse arkadaşlar. Aa, yandı ibne. İbne yandı. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.